Sevgili seyirciler, Toprak Haber Ajansı ekranlarına yeniden hoş geldiniz. Bendeniz Osman Korkmaz ve kameraman arkadaşım Ercan Vardar'la birlikte bugün Temenyeri'nde Bursa'da yağan karın güzelliklerini hem aileler hem çocuklar hem de burada yaşayanların nasıl eğlenerek keyif aldığını bu dakikalarda sizlere yansıtacağız. Sevgili Ercan hemen görüntüleri paylaşmaya ve ekranlara getirmeye başlasın. Sabah başlamıştı kar ve bu saate kadar devam eden kar yağışında, hani deyim yerinde ise Bursa bembeyaz oldu, kara büründü ve bu dakikalarda özellikle çocuk parkında vatandaşların çocuklarıyla birlikte zaman zaman da ailelerin de bu kadar nostaljik ve bu kadar güzel ortamda karın tadını, keyfini çıkardığını söyleyebiliriz. Onlardan bir tanesi, efendim merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Muhteşem bir kar yağıyor, tadını çıkarıyorsunuz.
Evet, biz de manzaraya hayran kaldık. Video çekiyoruz, fotoğraf çekiyoruz. Çok güzel bir görüntü.
Uzun süredir Bursa'ya kar yağmıyordu.
Evet, bu özlediğimiz manzara olduğu için çok herkesin hoşuna gitti. Eşime diyorum sokağa çıkma yasağı var ama herkes dışarı atmış kendini, yani özlemişiz o kadar.
Karı özledik diyorsunuz.
Evet, rica ederiz, kolay gelsin.
Teşekkürler. Bizler de sevgili seyirciler, hanımefendinin söylediği gibi herkes karı çok fazla özledi ve bu yüzden de herhalde ilk fırsatta kendilerini caddelere, sokaklara, çocuk parklarına bırakmış oldu. İşte görüntülerden bir tanesi kızak. <laughs> Çok da güzel görünüyor kızak. Herhalde çocuk birazdan bu kızakla birlikte kaymayı planlıyor. Sevgili seyirciler, birlikteliğimiz devam ediyor. Kar iyiden iyiye şiddetini artırırken buradaki vatandaşlar da aslında bunun tadını ve keyfini an itibariyle yaşamaya devam ediyorlar. Kayanları işte Ercan gösterebilirsin bu dakika itibariyle. Karda <laughs> kayanlar, kontrolsüz bir şekilde yuvarlananlar ve şahane görüntüleri sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. İşte bir tane daha kayanlardan <laughs> sanki Uludağ'ın zirvesi gibi ama burası Temenyeri sevgili seyirciler. Vatandaşlar yağan güzel karın da tadını, keyfini çıkarmaya devam ediyorlar. Şöyle gelelim bakalım, bir mikrofon uzatalım. Efendim nasılsınız, iyi misiniz?
Ay ben konuşmasam.
Pekala, teşekkürler. Kar burası, karda nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim.
Mükemmel bir kar var.
Evet.
Kayıyor musunuz?
Evet, kayıyoruz.
Abi sen.
Her şey yolunda mı?
Evet, çok güzel.
Çocuklar özledi mi karı?
Çok yani ve 4 senedir yoktu yani.
Çok özledin değil mi?
Müthiş.
Kayıyor musun?
Evet.
Nereye kadar? Göster bakalım.
Şuraya kayıyoruz işte.
<laughs> Pekala. Neler hissediyoruz efendim?
Çok mutluyuz.
Her şey yolunda mı?
Evet, çok güzel.
Bu kar haftalarca yağsın istiyor muyuz?
Bir hafta yeter, çok olmuş.
Bir hafta yeterli mi?
Aynen.
Anlaşma böyle, bir hafta diyorsunuz. Neler hissediyorsunuz?
Yani iyiyim. <laughs> Yani evet.
Her şey güzel mi? Ya sen?
Güzel. Uzun zamandır kar görmedik.
Kara muhteşem diyebilir misin?
Evet, kesinlikle.
Hadi birlikte bir de el sallayalım mı? Teşekkürler, süpersiniz. Kar selfisi yapılıyor. Ercan, istiyorsan yavaş yavaş gelelim ve burada bu dakikalarda güzel karın tadını çıkartırken de anı fotoğrafını vatandaşlar muhteşem görüntüler eşliğinde paylaşmaya devam ediyor. Efendim merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Çok da güzel bir anı oldu, bir selfie.
Evet.
Aile selfisi.
Tabii ki selfie, aile selfie tabii ki. Beraber çıktık. Karın tadını çıkarmaya çalışıyoruz güzel bir şekilde.
Nasıl efendim? Karı nasıl buldunuz?
Özledik. Karı özledik yani. Ne zamandan beri beklediğimiz bir olaydı. Çok şükür yağmaya da başladı. Devam ediyor. Devamını bekliyoruz inşallah.
Günlerce yağabilir bu kar.
Tabii ki yağsın bence de. Çocuklar için de eğlence oluyor. Herkes evden içerisinde ama görürsün her taraf yine kalabalık. İnsanlar eğlenmeye çıkmış. Çok güzel bir şey bence.
Peki, teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi günler. Sağ olun.
Sevgili seyirciler, Temenyeri'nde birlikteliğimiz devam ediyor. Ercan, istiyorsan bu noktaya kadar gel ve bu noktada işte vatandaşların yağan güzel karın eşliğinde de kardan adamı nasıl güzelleştirdiğini ve bu noktayı da karla beraber görsel anlamda ne kadar hoş bir hale getirdiğini paylaşabiliriz. Küçük adımlarla gidelim ve bir aileye doğru gelelim. Onların elinde şu anda sıcak çay var ve havanın, karın tadını çıkartıyorlar. Şöyle gelelim efendim. Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba.
Muhteşem bir kar.
Evet.
Özlediğimiz bir kar.
Evet.
Ne düşünüyoruz efendim? Ailece buradayız.
Çok iyi.
Güzel değil mi?
Hı hı.
Özlediniz.
Evet, yıllardır beklediğimiz an geldi.
Üşüyor muyuz?
Yok.
Çay var ya, <laughs> belki o yüzdendir.
Çay ikram edeyim size.
Teşekkürler efendim. Merhaba efendim.
Merhaba.
Güzel bir kar var. Neler hissediyorsun?
Gerçekten öyle, yıllardır özlemiştik böyle bir karı. Uzun zamandır yağmıyordu Bursa'ya böyle bir kar. Güzel, mutluyuz biz de çocuklar gibi oynayalım, eğlenelim diye geldik.
Şunu ister misiniz? Aylarca yağsın.
Yok, o kadar da olmasın ya.
<laughs> O kadar da abartı olabilir. Bir merhaba diyeyim. Efendim merhaba. Afiyet şekerler olsun. Nasılsınız?
Merhaba, iyiyim, teşekkürler.
Güzel bir kardan bahsediyoruz.
Evet, çok şükür yağdı. Uzun zamandır bekliyorduk. Sonunda yağdı.
Herhalde bu pandemide en fazla özlenen şeyler arasında kar var mıydı?
<laughs> Tabii ki vardı, yağmur da vardı. Çok şükür yağdı.
Yani mutluyuz. <laughs>
Beyefendi, beyefendi gelir misiniz? Kayıtta değilken az önce bir hanımefendiyi yere yatırdınız ve güzel bir kar topuyla.
Çektiniz mi yoksa onu?
Efendim ben gördüm, arkadaşlar çekmedi.
Tamam o zaman. Çekmediyse sıkıntı yok.
Kimdi o hanımefendi?
Yeğenim diye.
Hangisiydi?
Yeğenim Büşra. Nerede Büşra?
Büşra nerede?
Artık kıyafetler o kadar kapalı ki karışıyor.
Büşra gel bakalım. Şimdi ben gördüm ama az önce. Bunu da paylaşayım. Şu anda yayındayız. Beyefendi ismini bağışlar mısın?
Seyfullah.
Efendim?
Seyfullah.
Seyfullah Bey bir anda sizi havaya kaldırdı ve yere bıraktı karın üstüne. Ne düşündünüz o an?
Yani <coughs> ben de onu yere fırlatmak istedim.
Dayımdan nasıl kurtulabilirim? Dayımdan nasıl kurtulabilirim diye düşündüm.
Aynen, her zaman yaptığı şey. Kar yağdığında her zaman yapar bunu.
Memleketler neresi bu arada?
Yozgat.
Yozgat mı? Bir Yozgat'a hep beraber el sallayalım mı? Hadi el sallayalım güzel Yozgat'a. Teşekkürler. Sevgili seyirciler, Toprak Haber Ajansı ekibi olarak bizler az önce Temenyeri'ndeydik. Bu dakikalarda kentin merkezinde heykelde kameraman arkadaşım Ercan Vardar muhteşem görüntüleri sizlere yansıtmaya başladı bile. İşte görüyorsunuz ve kentin merkezinden, yani Bursa'nın merkezinden, heykelinden sevgili seyirciler muhteşem manzaraları sizlere yansıtmaya, sizlere aktarmaya ve paylaşmaya sizlerle birlikte devam ediyoruz. Heykelde karın hani en güzel hali derler ya, işte bu hali de bu dakikalarda ekranlara yansıtıyoruz. Gün boyunca devam eden karlardan bir tanesi hafta sonu başladı, cumartesi ve pazar günü devam eden kar yağışında vatandaşların da sokak kısıtlamalarına rağmen sevgili seyirciler zaman zaman da karın anlık tadını çıkardığını söyleyebiliriz. Haberin ve hayatın hep içindeyiz. Toprak Haber Ajansı ekibi olarak bu ayrıntıyı sizlerle birlikte paylaşalım ve güzel görüntüleri sizlere an itibariyle yaşatmaya ve yansıtmaya devam edelim. Heykelde vatandaşlar da karın tadını çıkarmaya devam ediyor. Efendim merhaba.
Merhabalar.
Muhteşem bir kar var.
Harika. Yıllar sonra çok iyi oldu.
Ne hissediyoruz efendim?
Çok mutluyuz. Çocuklar adına çok mutluyuz. Biz de onlardan fırsat bulduk. Şimdi kendimizi attık dışarı. Biz de tadını çıkartıyoruz.
Karla ilgili ne söylemek gerekiyor?
Vallahi inanılmaz özlemişiz. İyi ki yağdı. Hepimiz çok mutluyuz.
Tadını çıkarıyor muyuz?
Çıkarıyoruz.
Hadi bir de el sallayalım mı? Teşekkürler.